Sevgili süper miniklerim merhabalar. Bugün sizlerle matematik dersinde açı ve köşegen konusunu işleyeceğiz. Yukarıdaki şekli görüyorsunuz. Bu neye benziyor? Evet, üçgen prizma. Açılımını hatırlayalım. Kaç tane yüzeyi vardı? 5 tane. Evet. 5 yüzeyden 2 tanesi üçgen şeklinde, 3 tanesi de dikdörtgen şeklindeydi. Ön ve arka yüzeyleri üçgen, iki tane yan yüzeyi ve alttaki tabanı da dikdörtgen şeklindeydi. Biz bunu dik çevirirsek üst ve alt tabanı deriz bu sefer üçgen veya üstü ve alt yüzeyleri üçgen, yan yüzeyleri dikdörtgen de diyebiliriz. Kısaca özetlersek üçgenin açılımında iki tane üçgen yüzey, üç tane de dikdörtgen yüzey vardı. Peki kaç köşesi kaç ayrıtı vardı hatırlayalım. 1, 2, 3 tane önde, 3 de arkada 6 tane köşesi vardı. Ve 9 tane de ayrıtı vardı süper miniklerin üçgen prizmanın. Şimdi öndeki yüzeyini boyadık süper miniklerin. Ve bir üçgen oluştu. Süper miniklerim, insanlar yeni doğan çocuklara hemen isim korlar değil mi? Aynı zamanda dünyadaki canlı ve cansız varlıkların hepsine insanlar isim korlar. Neden? Birbirine karıştırmamak için. Biz de hemen buna isim koyuyoruz. Bakın, köşelerine harfler yazdım. Geometrik şekillerde isimlendirirken köşelerine harf yazarız. Bu şekilde isimlendiririz. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu harfleri de büyük harflerle yazacağız süper miniklerim. Yani isimlendirirken geometrik şekilleri büyük harflerle isimlendiriyoruz. Bunun adı şimdi ne oldu? ABC üçgeni. Neymiş siz de söyleyin. Aferin. ABC üçgeni. Evet, burası kenardı süper miniklerin. 3 tane kenarı vardı üçgenin. 3 tane de köşesi vardı. Şimdi açıya bakalım süper miniklerim. Bakın. AB doğru parçası ile AC doğru parçası kesiştiğinde yukarıda kesişiyor köşede, gördünüz mü? Kesişmek yani birbirini kesmesi, birbirine temas etmesi veya birbirini keserek sonsuza kadar devam etmesi demektir.
Bunlar kesiştiğinde bu iç tarafta bir aralık oluştu. Gördünüz mü? İşte biz bu aralığa açı diyoruz. Bakın boyadım. Başka bu şekilde aralık var mı? Evet, burada var. AB doğrusu ile BC doğrusunun kesiştiği köşede bir aralık oluştu. Burası da bir açı. Aynı zamanda burada da bir açı var. Süper miniklerin CB ve CA doğrularının, doğru parçalarının kesişmesinden oluşan aralık. Şimdi buna da açı diyoruz. Üçgenin kaç köşesi var? Evet, 3 tane köşesi var. Kaç tane açısı, kenarı var? Aferin, 3 tane kenarı var. Kaç açısı var peki? 1, 2, 3 tane açısı vardır. Evet, bu cismi hatırladınız mı? Efendim? Küp. Aferin, benim süper miniklerimden kaçmaz. Bunun açılımını düşünelim. Kaç tane yüzeyi vardı küpün? 3 kardeşler hatırlayın. Aferin. 6 tane yüzeyi vardı. Peki yüzeyler ne şeklindeydi? Aferin size. Kare şeklindeydi değil mi? Benim süper miniklerim öğrenmiştir. Onlardan kaçmaz böyle şeyler. 6 tane yüzeyi var. Açılımında 6 tanesi de kare şeklindeydi. Peki kaç köşesi vardı? 1, 2, 3, 4 önde, 4 arkada 8 köşesi var. Kaç ayrıtı vardı? 12 tane de ayrıtı vardı. Ön yüzeyini boyadık ve bir kare oluştu. Kareye dörtgen de diyeceğimiz zamanlar gelecek. Şimdiden öğrenmiş olun. Dörtgen de diyoruz biz buna. Hemen ne yapıyoruz bunu? Evet, isimlendiriyoruz. K, L, M, N karesi olsun. Burada ismini koyduk. K, L, M, N. Ve büyük harflerle yazdık değil mi? Köşelere yazdık harfleri de. Bunda da açılar oluştu. Bakın K, M doğru parçasıyla KL doğru parçası kesiştiğinde burada bir aralık oluştu. Burada bir açı var. Burada bir açı var. Burada bir açı var. Burada da bir açı var. Karenin kaç köşesi var? 4. Kaç kenarı var? 4. Kaç açısı var? Aferin. 4 tane de açısı vardı. Bu şekil cismi hatırlıyor musunuz süper minikleri? Evet. Dikdörtgen fikre prizması diyorduk değil mi biz buna? Açılımını hatırlayalım. Kaç yüzeyi vardı? 6. Ne şeklindeydi yüzeyler? Aferin. Dikdörtgen şeklindeydi 6'sı da değil mi? Peki şunu da hatırlayalım. Kaç köşesi vardı? Üç kardeşleri hatırlayalım. 4 önde, 4 arkada 8 köşesi. Kaç yüzeyi var? 6. Kaç ayrıtı var? 12. Aferin. Ön yüzeyini boyadık ve bir dikdörtgen oluşturduk. Hemen isimlendirelim. A, B, C, D dikdörtgen olsun. Bunda da yine açılar oluştu. Bakın buralarda. Süper minikleri.
Dikdörtgenin kaç köşesi var? 4. Kaç kenarı var? 4. Kaç açısı var? 4. Evet. Bu da silindir değil mi süper miniklerim? Geometrik cisimdir bu da. Peki bunun açılımını hatırlıyorum. Yan yüzeyi dikdörtgen şeklindeydi. Alt ve üst yüzeylerde daire şeklindeydi değil mi? Peki bunun açısı köşesi var, kenarı köşesi var mı? Süper miniklerim. O zaman şöyle diyoruz. Hazır mısınız? Kenarı ve köşesi olmayanın açısı da olmaz. Kenarı, köşelerinin oluşması için, açılarının oluşması için düz kenarlarının olması lazım. Burada düz kenarlar yok. Süper miniklerim. İki tane düz kenar birleşmiyor burada. Şu yan taraftaki düz çizgileri aldanmayın. Burası eğik yüzey. Biz bunu aslında buradan çizdiğimize bakmayın. Burada tam bir çizgi yok. Burası eğimli olduğu için devam ediyor arkaya doğru. Evet süper miniklerim. Bunda iki tane düz kenar birleşmediği için bunu işte üst yüzeyine baktık. Daire şeklinde süper miniklerim. Kenarı var mı? Yok. Köşesi var mı? Yok. Kenarı, açısı ve köşesi yoktur. O zaman şöyle diyoruz. Kenarı ve köşesi olmayanın açısı da yoktur. Siz de söyleyin. Evet. Kenarı ve köşesi olmayanın açısı da yoktur. Aferin benim süper miniklerime. Bu çocuk diyor ki, arkadaşlar aşağıdaki geometrik şekillerin köşe, kenar ve açı sayıları aynı olanları işaretleyelim. Hemen birinci iş boyadık süper miniklerin. Buna benzeyenleri buluyoruz. Bunun kaç kenarı var? 4. Kaç açısı var? 4. Kaç köşesi var? 4. Bunda var mı aynı özellik? Yok. Bunda yok. Bunda var. Evet. 4 kenarı, 4 köşesi ve 4 tane de açısı var. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Ama öğretmenim bu aynı değil ki bununla. Bu dikdörtgen, bu kare. Bunlar birbirine benzemiyor ki. Neden işaretledik? Diyebilirsiniz ama süper miniklerim burada bize hangisi bir aynısıdır diye sormuyor. Kenar, köşe ve açı sayıları aynı olanları soruyor. Dikdörtgenin 4 kenarı var. Karenin de 4 kenarı var. Dikdörtgenin 4 açısı var. Bunun da 4 açısı var. Dikdörtgenin 4 köşesi var. Bunun da 4 köşesi var. Bize bunları soruyor. Yani köşe, kenar ve açı sayıları aynı olanlar diyor. O yüzden işaretledim. Geldik. Bu bununla aynı mı? Hayır. Buraya geldik. Bunun özellikleri aynı mı? Evet. 4 kenarı, 4 köşesi ve 4 açısı var. Bunu işaretledik. Başka var mı? Evet. Bir tane de burada var. Baklava dilimi gibi. Süper miniklerim. Bu da bazen bu şekilde de çıkacak karşımıza. Dörtgen diye demiştik hatırlarsanız. Evet, işaretledik. Şimdi daireye geçtim. Dairenin kenarı köşesi olmadığı için açısı da yok. Bunu direkt geçtim. Üçgenin kenarı köşesi ve açısı var değil mi? Bunu işaretledim. Buna benzeyen ne var? Bir de bu var. Evet. Üçgenin de 3 açısı, 3 kenarı ve 3 köşesi vardı. Evet, çok kolay bir konu değil mi?
Evet, burada bir farecik var. Diyor ki arkadaşlar yeni konumuza hazır mısınız? Farecik, benim süper miniklerim her zaman hazırdır. Her an, her dakika öğrenmeye hazırlardırlar. Çok tez öğrenirler. Çünkü hepsi de akıl küpü. Hepsi de birbirinden akıllı. Ben onlara güveniyorum farecik. Evet. Köşegen neymiş? Komşu olmayan iki köşeyi birbirine bağlayan ya da birleştiren doğru parçasına köşegen denir. Evet, şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim komşu olmayan ne demek? Köşe birleştiren, bağlayan ne demek? Doğru parçası ne demek diye soracaksınız doğal olarak. Evet, onları da anlatacağım şimdi. Öncelikle ne yapıyorduk yeni doğan çocuğa biz? İsim koyuyorduk. O zaman hemen bunun ismini koyalım. Bu da geometrik bir şekil değil mi? Çocuk değil ama. Evet, köşelere hemen harflerle isimlendirdik ve büyük harfle yazdık. Dikkat edin. Bunun adı neymiş? ABCD karesi. Siz de söyleyin. Aferin. ABCD karesi. Süper miniklerim. Açıları. Evet, süper miniklerim. Bakın şimdi. Açıları geçtik değil mi? Peki. Şimdi şunu geri alıyorum hemen. Evet, süper miniklerim. Bakın. Aynı mahallede duran, yan yana ve birbirine yakın olan evlere komşu denir değil mi? Orada yaşayan insanlara komşu denir. Bunlar bizim komşularımız denir. Peki karşı mahallede yaşayan bizim komşumuz mudur? Hayır. O tanıdığımızdır ama komşumuz değildir. Çünkü aynı mahallede değiliz. Şimdi A köşesinden B köşesine bakıyorum. Yan yanalar değil mi? Bunlar komşu köşeler. A köşesiyle C köşesi de yan yana olduğu için bunlar da komşu köşeler. Ama dikkat edin, A'nın tam karşısında karşı mahallede bir D köşesi var. Bu bunun komşusu değil, yanında değil çünkü karşısında. O zaman ben A köşesinden D köşesine işte komşu olmayan bu demek. Bir doğru çekiyorum, doğru parçası. İşte bu doğru parçasına köşegen diyorum süper minikler. Komşu olmayan iki köşeden birinden diğerine çekilen çizgiye köşegen denir. Peki başka köşegen çizebilir miyiz bu kareye? C köşesine bakalım. A bunun komşusu yanında, D de komşusu yanında ama bu sefer de B C'nin komşusu değil. Karşı mahallede. O zaman C'den B'ye de bir çizgi çektim süper miniklerim. Böylece köşegenlerini bulmuş olduğum. Peki şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Öğretmenim tam ortadan bir çizgi buraya, bir de yandan yine ortadan geçen bir çizgi buraya çekersek köşegen oluşturamaz mıyız? Hayır süper miniklerim. Bakın bunun adı köşegen. Yani bir köşeden komşu olmayan diğer köşeye çekilen çizgiye denir. Yani orta buralar köşe olmadığı için buralardan çekmiyor. Bunlar çekerse bunlar simetrik doğrusu olur değil mi?
Tabii şunu da söyleyeyim. Bu köşegenler de aslında bu karenin şu anda simetri doğrusunu da oluşturuyor. O da ayrı bir konu. Sonra işleriz onu. Şu an kafanızı karıştırmayın. Bir köşeden komşu olmayan diğer köşeye çekilen doğru parçasına köşegen diyoruz. Şimdi karenin kaç tane kenarı var? 4. Kaç tane köşesi var? 4. Kaç tane açısı var? 4. Şimdi en çok karıştırılan nokta, bundan önceki yıllarda da birçok öğrencimiz hep kare deyince aklına 4 rakamı geliyor ve köşegeni kaç tane deyince de 4 tane diyor. Sakın karıştırmayın. 4 tane değil. 2 tane köşegeni var. Süper miniklerim. Hani 4 deyince kareyi hatırlatıyor ya. Köşegeni de sakın 4 tane sanmayın. 2 tane köşegeni var. Evet. Süper miniklerim. Tabii her şeyin ismi olduğu gibi bunun da köşegenlere de isim veriyorum. Şu doğru parçası demek. Doğrusu, AD doğrusu demek bu çocuklar. AD doğrusu süper miniklerin köşegenin ismi. Başka öbür köşegenin ismi nedir? Bakıyorum. Evet. CD doğrusu değil, CB doğrusu olacak süper miniklerin. Bunu ben sonra düzelteceğim. Tabii ki böyle arada yanlışlıklar olabiliyor. Çocuklar çünkü hazırlarken bunları kopyala yapıştır yöntemiyle yaptığımız için bunlara efekt veriyorum. Kolay bir şey değil. Bazen hani sürekli aynı şekle sürekli efekt vermek yerine efekt verdiğim bir şekli birleştirerek, kopyalayarak buraya yapıştırıyorum ki tekrar efekt vermek zorunda kalmayayım diye. Ama o arada da burada değişiklikler yapmayı unutabiliyorum. Çünkü çok ayrıntılı oluyor bu. Bayağı bir uğraştıran bir konu olduğu için bazen unutmalar olabiliyor. Yani bu CB olacak şurası. Süper minik. CB köşegeni bu da. Evet. Farecik yine diyor ki üçgenin köşegeni yoktur diyor. Evet. Şimdi şuna bir bakalım önce. Dikdörtgeni PRS T, PRS T dikdörtgeni. Evet, büyük harflerle simlendi. Bunun köşegenleri bunlar. Yine dikdörtgen de aynı çocuklar. 4 tane değil, 2 tane köşegeni var. Süper miniklerin bunun da. Peki köşegenlerini çizdik. Dikdörtgenin kaç tane kenarı var? 4. Kaç tane köşesi var? 4. Kaç köşegeni var? 4 değil. Evet, 2 tane. Süper miniklerim. Ama hatırlayın, geçen sene biz kağıdı ikiye katlamıştık ve bu bunun simetrisi midir demiştik. Dikdörtgende birbirini tam kapatmadığı için simetri doğrusu da değildi. Karede biz buna köşegeni simetri doğrusu olarak da sayıyorduk ama dikdörtgende saymıyorduk. Dikdörtgende sadece buna biz köşegen diyoruz, unutmayalım. Geldik üçgene. Süper miniklerim bakın.
Burada köşeler var. Köşeden köşeye çekeceğim şimdi mesela. Köşegenlerini buluyoruz. Bir köşeden komşu olmayan diğer köşegene çizgi çekeceğim ama üçgenin karşılarında köşeleri yok. Yani karşılıklı köşeleri yok. Görüyor musunuz? Bakın. Bak şuradan bir tane bir köşegen çekmeye çalışalım. Önce bunu şu isimlendirelim. Süper miniklerin. PT doğrusu ve RS doğrusu bunun köşegenleri dedik. Üçgenden buradan bir köşeden diğerine çekmeye çalışalım. Bakın önce isimlerini yazdım. B, Y, Z üçgeni bunlar da. Evet hop. Bakın çektik ama bu köşegen olmadı çünkü köşesi yoktu karşısında değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? Köşegen oluşturabilmesi için bir geometrik şeklin en az 4 tane köşesi olması gerekiyor süper miniklerin. 3 tane köşesi varsa yani üçgenin 3 tane köşesi olduğu için köşegeni yoktur üçgenin. Neymiş? Üçgenin köşegeni yoktur. Neden? Çünkü köşegen oluşması için en az 4 tane köşesinin olması lazım. Süper miniklerim. Üçgenin köşesi yoktur. Çünkü üçgen 3 köşesi vardır. 4 tane köşesi olsaydı köşegeni de oluşur. Evet. Şu etkinliğimizi yapalım. Dikdörtgenin kaç açısı var? 4. Kaç kenarı var? 4. Köşesi kaç tane? 4. Köşegen sayısı? Evet. Buradan buraya bir tane çekiyorduk. Buradan buraya bir tane. İki tane köşegeni vardır süper miniklerin. Geldik kareye. Karenin 4 açısı, 4 kenarı, 4 köşesi var ve bir ve diğer köşeden diğer köşe iki tane de köşegeni var. Bakın. Dikdörtgende kare 4, 4, 4 diye giderken bir anda köşegene gelince 2 oluyor. Bunları unutmayalım. Sakın bunları da 4 diye aklımızda tutmayalım. Tamam mı? Geldik üçgene. Üçgenin köşegeni var mı? Ne demiştik az önce? Köşegeni olabilmesi için en az 4 tane köşesinin olması lazım. Bunun 3 köşesi var. O yüzden bunun köşegeni yoktur. Açısı var mı? Var. 1, 2, 3 açısı var. Hani şu aralıklar hatırlayın. Kenar sayısı 3 tane. Köşe sayısı 3 tane. Köşegeni? Evet, köşegeni yok. Süper minikten. Çünkü bunun 3 kenar köşesi var. 4 köşesi olsaydı köşegen oluşabilirdi. Geldik daireye. Dairenin açısı var mı? Yok. Kenarı var mı? Yok. Köşesi var mı? Yok. O zaman köşegeni de yoktur. Değil mi süper minikler? Evet. Burada köşegenlerini çiziyoruz. Evet, kareyle dikdörtgeni çizdik. Bunlara çizemiyoruz değil mi?
Geometrik şekilleri isimlendirme. Süper minikler. Diğer bir konumuz bu. Burada bir üçgen şeklinde bir levha var. 3 tane kenar olana üçgen. Bakın 3 kenarı var, üçgen diyorum. Bunun 4 tane kenarı var karenin. Buna dörtgen diyorum. Bunun bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kenar olduğu için beşgen diyorum. Bakın bu şekilde isimlendiriyoruz biz geometrik cisimleri, şekilleri. Buna bakıyorum. Burada bir tane ne var çocuklar? Bu ayna galiba. Evet. Ayna çerçevesi diyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kenarı olduğu için altıgen diyorum. Bakın bu şekilde isimlendiriyoruz. Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de bunun kenarı olduğu için buna da yedigen deniyor. 8 kenar olsaydı sekizgen denecek. Biz geometrik şekilleri bu şekilde de isimlendiriyoruz. Üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen diye isimlendiriyoruz. Bunları da zamanı geldikçe, sınıflarınız ilerledikçe hepsini göreceksiniz. Ama kenarlarıyla isimlendirdiklerini öğrenmiş olduk şimdi. 5 kenarı varsa beşgen, 4 kenarı varsa dörtgen, 3 kenarı varsa üçgen, 6 kenarı varsa altıgen, 7 kenarı varsa yedigen diye isimlendiriyoruz. Peki, bir de geometrik örüntü konusu var. Geometrik şekillerle örüntü oluşturuyoruz. Hatırlarsınız örüntüyü. Belli bir kurala göre tekrarlayan geometrik şekilleri belli bir sırayla tekrarlayarak devam edersek biz buna örüntü diyorduk, değil mi? Sayılarda da öyleydi. Belli bir kurala göre dizilenlere örüntü oluşturmuş diyorduk. Burada ne var çocuklar? Kare, üçgen, daire. Hemen ne yapıyoruz? Devam ettirelim. Kare, üçgen, daire. Kare, üçgen, daire. Ben bunu bu şekilde devam ettiriyorum çocuklar. Kare, üçgen, daire. Bir geometrik örüntü oluşturmuş oldum. Şuna bakalım. Yeşil üçgen, ters tarafına bir sarı üçgen, yine diğer yeşil üçgen aynı yönde bir mavi üçgen. Evet, bunu devam ettiriyorum şimdi. Yeşil üçgen, sarı üçgen, mavi üçgen, yeşil üçgen, sarı üçgen, mavi üçgen, yeşil üçgen, mavi üçgen, sarı üçgen ve mavi üçgen. Bakın ne güzel şekiller oluşuyor değil mi? Biz bunlarla birçok güzel süslemeler oluşturabiliriz süper miniklerin. Buna da örüntü deniyor süper miniklerin. Bir tane daha devam ettirelim. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir geometrik örüntü oluşturduk ve desenli değil mi? Bunun ilgili ödev var. Siz orada yaparsınız. Süper miniklerim. Benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın.